Baba.
Ben adam gibi adam yetiştirdim dedim. Benim oğlum gitmiş karısının üstüne kilit vurmuş. Neden Mehmet?
Çocuğum olacakmış baba. Aslı benden habersiz aldırmaya kalkmış. Bunu da duydun mu?
Aldırmış mı peki?
Baba, ben o an sakin kalıp bunu düşünemezdim. Yaptığımı savunmuyorum. Ama benim de sinirlenmeye hakkım yok mu?
Aslı 19 yaşında Mehmet. Onu dinleyecek olan da, anlayacak olan da sensin. Bu ilişkide makul olmak zorunda olan sensin.
Annem yapsaydı böyle sakin kalır mıydın?
Neden aldırmak istedi diye düşünürdüm.
Ben düşünmüyor muyum sanıyorsun? Baştan gelseydi konuşsaydık. Ama yok. Aslı kendi kendine kararlar verip uyguluyor. Bana haber bile vermedi. Her yerde onu arıyorum sabahtan beri.
Aslı hamile. Kadınlar hamileyken daha da hassas olurlar. Ona kolay mı sanıyorsun? Olmaz öyle asarım keserimle. Hadi bu akşam bir sakinleyin. Sonra git karını dinle. Ama adam gibi dinle. Çok arada kaldım evet. Sen de üstüne gitme.
Annem Aslı'yı takip ettirmeseydi bunlardan haberim bile olmayacaktı.
Aslı'yı takip mi ettirmiş?